Publika Haber'de gündemin özetinden herkese merhaba. Eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ekonomiden sorumlu bakan olarak yeniden kabinede yer alması bekleniyor. Hani Erdoğan'ın zamanında dolandırıcılıkla suçladığı eski bakan.
O da Sayın Babacan var. Onun da imzası var bu işin altında. Başka var, Mehmet Şimşek var. Halk Bankası'nı da dolandırmaya çalışıyorlar.
Bakan Nebati'den sonra ekonomi modeli yeniden değişecek mi? Herkes merak ediyor.
Sen kimsin ya? Beni İngiliz vatandaşı bir maliyeci ile karşılaştıracaksın. Sen kim oluyorsun da Türkiye Cumhuriyeti Hazine Maliye Bakanı'nı hor göreceksin?
Yoksa krizin faturası yine halka mı kesilecek? A K P'ye oy verdikten sonra Çekmeköy'de evleri yıkılan bazı Roman vatandaşlar isyanda.
Ben Tayyip'e oyumu verdim. Bunu mu yapacaktı? seksen altı yaşındayım. Bunu mu göreceksin Tayyip'ten ben?
Seçim öncesi A K P'li belediye başkanı izin verdi. Ama seçim sonrası kaçak yapı olduğu gerekçesiyle Roman vatandaşların evleri yıkıldı. Hem de evin sakinleri darp edilerek.
Bunu mu göreceksin? Her sene ona verdik. Her sene ona verdik. Bak C H P öbür iki kılıçına vermedik. Onu tuttuk, onu sevdik.
Sayın Süleyman Soylu bu mahallelerden oy isterken Romenler çalgısız yaşayamaz demişti.
Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler.
Peki Sayın Bakanım, hiç düşündünüz mü şimdi bu vatandaşlar evsiz nasıl yaşayacak? Neymiş efendim? Öyle sadece şarkıyla türküyle vatandaşın yanında olunmuyormuş.
Kuludur, her kim olursa olsun. Kusura bakmayın, ses kesik ancak bu kadar götürürüz. <laughs>
Herkes konuştu. Kılıçdaroğlu yapacak dendi ama olmadı. Cami yıkmak da A K P'ye nasip oldu. Seçimden hemen sonra A K P'li Çorum Belediyesi yol yapmak için cami yıktı.
Gerekirse Tayyip Erdoğan gelecek. Nasıl oy aldı? Bu camiyi yıkmak için almadı. Cami mihraplarında özgürce namaz kılmak için aldı. Hani, hani Kılıçdaroğlu geldiğinde camilerimizde namaz kılamayacaktık. Bugün camiyi yıkıyorsunuz.
Erdoğan'a oy veren vatandaşlar A K P'nin cami yıkışını gözyaşlarıyla seyretti.
Görünen o ki bazı vatandaşlar hayli pişmandı A K P'ye oy verdikleri için.
Ben de zaten birincide de buna verdim, ikincisinde de buna verdim ama bugünden itibaren it gibi pişman oldum. Bir mesaj, telefonuma bir mesaj geldi. Borcunuz var diye bana mesaj geliyor.
İçinizden neler geçiyor biliyorum, geçmesin.
Siz yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan'a mı oy verdiniz?
Evet, pişmanım. İt nasıl pişman? İt, ben it mi yani? Demek ki ben it mi?
Pişman olan sadece Türkiye'deki yurttaş değildi. Avrupalı gurbetçi amca da çok pişmandı. Avrupa'da yaşadığı için.
Ben Avrupa'da yaşadığım için ak gitmez olaydım oraya. Gel buraya. Yanında bir yer olsaydı vallahi gel. E gelemiyorum, neyim var? Neyim var burada geleyim?
Dedi etin kilosunu Almanya'da on on iki euroya alan dayı. Dönün efendim o zaman ülkenize, yaşadığınız yeri bu kadar b***nıza, bitsin bu hasret deyin, dönün ülkenize, oy verdiğiniz partinin kararlarıyla yaşayın paşa paşa.
Ayçiçeği ya kaç? altı euro hesabını görün burada.
Kaç euro abi?
altı euro bir, bir şişe.
Erdoğan'ın mal varlığı açıklandı. Bir arabası bile yok reisin. Üstelik borçlu. İşte Erdoğan'ın mal varlığı. Kısıklı'da ev, Güneysu'da iki dönüm arazi. Bankada bir nokta sekiz milyon para. Kardeşine de borçlu. beş milyon T L. Gitti paralar reis, toplayıp borcu kapatsaydık.
Erdoğan yurt dışına devasa paralar aktarıyor. Vakıf süsü veriyorlar bunlara. Bu yurt dışındaki yapıların başında da Erdoğan'ın aile bireyleri geliyor.
PUBLIKA Haber'i izlediğiniz için teşekkür ederiz.